Ben görme engelliyim.
Ben işitme engelliyim.
Görmüyorum.
Duymuyorum.
Film izleyemiyorum.
Altyazı seçeneği istiyorum.
Sinema herkes içindir.
Sinema evrenseldir.
Haziran ayında yapılması planlanan fakat Gezi Parkı olayları nedeniyle ileri bir tarihe ertelenen Ankara Engelsiz Filmler Festivali'nin yeni tarihleri belli oldu. Festival 3-8 Eylül tarihleri arasında Cermodern ve Cinemaximum Armada sinemalarında gerçekleştirilecek. Festival, görselliğe ve işitselliğe dayalı bir sanat dalı olan sinemada bile gerekli düzenlemeler yapıldığında göremeyen veya işitemeyen seyircilerin diğer seyircilerle aynı seyir zevkini alabileceğini ortaya koymayı, görme ve işitme engellilerin toplumsal yaşama daha eşit katılımına katkı sağlamayı amaçlıyor.